Tabii tabii tabii.
Yükseldi.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yani
Çaykur
Çorayca Rize Spor
şimdi herkes
Rize çok önemli hocam.
Gençler Birliği maça niye yedek çıksın abi?
şimdi herkes önündeki tabii canım herkes önündeki
altı puanlık maç bunlar.
üç dört as oyuncu oynamamış.
maçı kazan önündeki maçı kazanmak ister.
Tabii.
Hele Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı yenmek ister. O onu kendi kariyerini ilgilendiren bir şey. Şimdi ne deniliyor geçen geyik ne? E, e, kafa kafaya giderlerse işte Fener'le Beşiktaş, e, Galatasaray Fenerbahçe şampiyon olması da mahsustan yenilir. Ya böyle bir şey dünyada olabilir mi ya?
Olabilir.
Söz konusu falan değil hocam.
Peki.
Bak söz konusu değil.
Bak olabilir. Bakın beyler.
Sturm Graz Galatasaray maçı vardı.
Beyler.
iki iki bittiydi.
Beyler. Beni izleyen, bizi izleyen tüm Galatasaraylılara soruyorum.
O iki tarafın da işine geliyordu.
Ve gıyabında da Türkiye'deki ve dünyadaki yirmi beş milyon Galatasaraylı, otuz milyon Galatasaraylı'ya soruyorum. Ga- müsaade.
Sor etikete de yazsınlar, okuyacağım.
Galatasaray şampiyon olamayacaksa hangi takımın şampiyon olmasını istersiniz?
O ayrı. O ayrı. Bütün Türkiye'de herkese sor. O bir ayrı. Fener'le Beşiktaş dersen Beşiktaş der. Ama maç futbol işi ayrı bir şey.
Başka bir soru peki. Transatlantik'te gidiyoruz Sinan.
Gidelim hocam.
Transatlantik Titanic Atlantik Okyanusu'nun ortasında batıyor.
Eyvah.
Batıyoruz.
Ben kurnazım ya, uyanığım ya, bir tane filika kapıyorum.
Tamam çıktın evet.
Filika nedir?
Kaptın.
Küçük kayık.
Evet doğru.
Fakat filikanın üzerinde only two person yazıyor. Sadece iki kişi alıyor.
İki kişi diyorsun. Evet.
Eyvah.
Tamam.
Evet.
Filikayla ufak ufak çekiyorum. Gemi batmış, insanlar ölmüş, Allah korusun. Bir bakıyorsun hoca diyorsun, Sinan'ı görüyorum. Orada da bir adam daha var.
Anladım.
Bizim devrimizin ünlü efsane futbolcusu hoca diyor. Şimdi isim vermeyeyim de hani zembet isim verirsem kötü kişi olmak istemiyorum.
Anladım, anladım. Anladım.
Sinan ve bizim yaş grubumuzun eski efsane futbolcularından biri.
Tamam.
Fenerli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı.
Hı.
Tamam. Filika sadece iki kişi. Ben birini alacağım, hayatını kurtaracağım.
Eyvah.
Ötekisi gitti. Kimi alırım?
Ben alırsın.
E bit.
Aynen.
Ama bu öyle değil.
Devam ediyorum.
Hocam bu maçlar öyle.
Filika'da, Filika'da Galatasaray var.
Ama hocam <laughs> sen bitirdin.
Abi bak şimdi bak. Ben böyle hep çok manyakça, tuhaf örnekler vererek soruyorum.
Jenerik senaryocu hocam.
Ama futbol farklı bir şey hocam. Fatih Terim var orada.
Hocam o zaman da
Mesela dürüst konuşalım.
Orada Fatih Terim var orada.
Filika bende, üçünüz de okyanustasınız. Filika diyor ki only three person.
Eyvah.
Sadece üç kişi. Onur öldün oğlum.
O doğrudur.
Niye?
Aa,
Sinan'ı alırım çok sevdiğim için.
Daha eski arkadaş.
Hocam.
İki, çocukları olduğu için Rasim'i alırım, sen geberdin kardeşim.
Hocam.
Bekar, niye
Dürüst
eyvah Onur
hocam?
konuşuyorum.
gitti.
Bak şimdi bir Fatih.
Onur
Dürüst konuşuyorum.
<laughs>
gitti.
Bende yalan yok.
Bekarız diye ne suçumuz var?
Sen geberdin.
Bir Fatih Terim
Aa
Allah
faktörü var.
Titanic.
rahmet eylesin.
Bir Fatih Terim faktörü var.
Aa, helal olsun.
Galatasaray'la sıkın.
Kim düşündü bunu?
Şimdi
Titanic.
Bravo.
Emre Zabunoğlu.
sen de katılacaksın Rasim.
Sabunoğlu.
Bir Fatih Terim faktörü var. Galatasaray'la sıkıntı yaşıyor.
Ve Serkan Dündaroğlu.
Taraftarla sıkıntı yaşıyor.
Doğru abi.
Bu maçı kazanmak kim şampiyon olursa olsun.
Tabii tabii. Beşiktaş'a maç bırakılmaz. Hocam
Yok abi.
Beyler büyük konuşmayın.
o Titanic filmi aklıma geldi. Filikalara gidiyorlar. DiCaprio yüzüyor böyle. Gözleri mözleri şişiyor, mişiyor. O tombul kız Kate Winslet O da orada.
Evet. Oscar töreni gibi oldu.
Peki, şimdi sana bir soru soracağım.
Bir de Oscar töreni varmış. doksan yedi.
Titanik'teyiz.
Evet.
Titanik'teyiz. Titanic batıyor. Ver müziği ver.
Ver müziği.
Filika'dayız.
Hocam bari bir de senin arkana geçeyim de ben şöyle yapalım. Bak şöyle gel hocam gel.
Sen yap onu. Filika'dayız.
Gel hocam bak. Şu
Ya, ayağa kalkmayayım.
Hakikaten kalkın ayağa.
şu canlandıralım hocam.
Ben ayağa kalkamam. Kalkamam, eşofman gibi şey.
Şu an canlandıralım.
Sen DiCaprio'sun. Hanginiz Kate Winslet?
Ben hangisiyim?
Sen Kate Winslet'sin, ben
Sen öndeki
Neyi?
DiCaprio'yum.
Kate Hanım'sın.
Tamam.
Ya İkiniz de aynı aynı isim olun siz.
Filika. Titanic, Titanic şey hani
Türk DiCaprio.
O, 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 o sahneyi de göster.
başı
Birebir yapmalım.
Geliyor.
Filika.
Evet.
Herkes ölmüş, Titanic batıyor. Ben yaşlı bir adam ben. O beyaz saçlarımla.
Kız mı böyle yapıyordu? Bir gösterin
Filika'yı
Hoca yapmıyor ki hoca.
şurası.
çekiyorum. Bir bakıyorum. Filika iki kişi. Nagihan'la Rasim denizdeler.
Eyvah.
Eyvah.
Birini kurtaracağım, biri geberdi. Ne yaparım bilin.
Önden bayanlar, anneler.
Ben atlarım.
Heh, işte hocam.
Nagihan, Rasim bilin kayıyorsun çocuklarım
Aa,
Helal olsun be.
derim.
hocam bak göster.
<laughs> Helal olsun be.
Göster hocam, sen şöyle yap.
Ben hangisiyim?
Vay vay vay.
Sen Kate Winslet'sın.
Bak.
DiCaprio Rasim oldu.
Olsun fark etmez ben.
Oğlum bizim kadın olduk biz.
<laughs>
Ben şey miyim ulan?
E oldun hocam.
Yok sen Ahmet Çakar Rasim olsun, boş ver.
Hocam bak. Bak hocam bak.
Bu el iyi mi?
İyi hocam bak tam Titanik
Güzel.
Gördün
yirmi
Vallahi çok iyi.
mü?
yirmi beş sene.
Gördün mü adamlığımı?
İşte adam.
Filika iki kişi ise böyle yaparım. Nagihan alırım.
Helal olsun.
Rasim alırım çünkü sizin ufacık çocuklarınız ve ben dedim yalayacağım yutacağım kadar yaladım yuttum yaşadım. Bitti. Ben ölmeye hazırım derim. Beni, beni Atlantik Okyanusu'nun sularında Bay Bay şarkısıyla siz filikayı çekersiniz,
Atlarsın suya hocam. Allah.
Vay be.
ben size böyle yaparım denizin içinden.